Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Mert, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yani bu e, olay <laughs> budur, izle izle kudur diyerek başlayacağız arkadaşlar. E, biraz şey bir söz oldu ama e, şu an mükemmel ya. Dev sandığımız, büyülü sandıklarımız, ücretsiz sandık, taç sandığı, klan sandığımız ve süper büyülü sandığımız burada arkadaşlar. Ya doyana kadar açacağız, hayvan gibi en büyük sandık açılımı diyebiliriz. E, burada bizim yükseltmelerimiz var, bunların altınımız az, belki bunları da yapacağız arkadaşlar. Mükemmel bir bölüm olacak. Bize de inşallah buradan madenci verebilir. Madenciyi çok istiyorum arkadaşlar. Ee, bayağı heyecanlı olacak, atraksiyon olacak. Bu arada taç sandığımızdan bir tane eksik. Ee, hemen onu toplayacağız. Ardından geleceğiz. Ee, ve mükemmel bu bombayı patlatacağız. Çok güzel bir dikkatli şekilde savaş yapalım. İşimiz uzamasın arkadaşlar. Bir taçı da, bir taçı da alırız herhalde. Ee, yavru ejderi beş yapacağız inşallah. Oklar bu arada kupamız biraz düşük. Hatta bayağı düşük. Ne zamandır şey yapamadım buna. Ee, <clears throat> sandıklarla ilgili şey yapamadım. Bu arada adam gelmiş, davet atmış. Ee, kabul edelim. Bu arada arkadaşlar klanımıza da gelebilirsiniz. Türk Clasher. Ee, şimdi biz sa- savaşımızı yapalım. Taç sandığını toplayalım. Gelelim bu bombayı patlatalım. Güm güm diye arkadaşlar. Şimdi ee, bizim savaşı bize otomatik attı. dokuz seviyeye geldi. Bunu ezip geçelim. Ee, yani gariban da üzül, yani üzülecek ama maalesef kardeşim üzülmen lazım ya. Şimdi bu adam silahşör attı. Şöyle bir hızlı bir şekilde saldırı yaptım yalnız. Hızlı saldırıda fayda yoktur her zaman için. Evet. İskelet ordusuyla bizi ee, hüsrana uğrattı adam. Adamın cadısı var. Vurur mu? Vurmaz. Vurur mu? Vurmaz. Şimdi yavru ejder mini Pekka değişik güzel bir saldırı taktiğiyle e, adama geldik. Kule mini Pekka'ya baktı. Mini Pekka ile yavru ejder rahat o devi indirir herhalde dedim de mini Pekka bak dostum olmuyor. Şimdi bu adam yavru ejderle bize doğru geliyor ve arka taraftan binici, ortalık karışık. Şimdi ben buna madenci kullanmasam mı? Cadı atacak. Yani cadı atacak. Yani buna cadı atmazsa bir şey bilmem. Ok falan varsa tamam, evet. O da öyle de düşünebilirdi ama cadı atsa daha etkili saldırı yapabilirdi. Şimdi prenses güzel hasar veriyor. Şimdi şuna şöyle bir oku çakalım. Yani çünkü yavru ejderi çıkartmak var, o zaman sıkıntı, riske girmedik. Şimdi bin altı yüz otuz sol tarafta, so-, sağ tarafta. Şimdi sol tarafa doğru lav tazıyla gelelim arkadaşlar. Sağ tarafın canı zaten azaldı. Yani lav tazı taktiğinin aslında bu güzel. Çünkü garanti alırsan e, buraya almak daha iyi olur. sekiz seviye iksir toplayıcısı bize hayvan gibi zarar verecek.
Of, madenci efsane vurdu ona, efsane. Bir tane daha çıkar. <laughs> Vay be. Madenci işte arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Tek kelimeyle madenci. Şimdi ee, Mini Pekka çok güzel hasarı verdi. Yavru ejder ee, öldü mü? Öldü. Çok iyi. Prensesimiz ölecek gibi duruyor ama inşallah ölmez. Hadi bakalım. Şimdi şuraya doğru şöyle bir lav tılsımı atacağım ki cadının e, hedefi birazcık da olsun değişsin. E, çok iyi oldu, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Şimdi işte sağ, sağ kule kilit arkadaşlar. Şimdi biz defans yapsak e, olabilir yani, kötü olmaz. Prenses sağ tarafa desteği verdi. Madenci. Tamam. Orayı aldık zaten. Şimdi şuraya doğru minyon sürüsü attım, aynı zamanda burayı da alırsak gayet güzel olur. Rakip maçtan ayrıldı ve evet arkadaşlar üç taç gelir mi? Çok zor, çok zor. Mini Pekka gider bir tane vurur. Vuramam, onu da vuramadı. Yani o vursa adam yani saldı. Ben dedim arkadaşlar pert edeceğiz diye dokuz seviyeyi. Yani ciddi anlamda hüsrana uğrattık adamı. Şimdi ve olay şimdi işte arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bum bum diye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi klan sandığımız da burada. Önce bence ücretsiz sandıktan başlayalım. Taç sandığını açalım. Dev sandığı açalım. Klan sandığını açalım. İki tane büyülü sandığı açalım ve süper büyülü açalım. Arkadaşlar benim isteğim yani üç tane efsanevi çıkarsa süper bir rekor kırarız. kırk yılın bölümü olur. Ee, iki tane efsanevi çıkarsa da gayet iyi olur. Çok iyi olur. Bir efsanevi kötü olur. Yani öyle diyelim arkadaşlar. Şimdi bizim burada ee, şey yapmamız gereken istediğimiz kartlar madenci var ve elektro büyücü. Elektro büyücü çıktığında bayağı iyi olacak. Madenci, elektro büyücü ee, ve de bize mesela ne verebilir? Tomruk verebilir. Tomruk da çok güzel olur. E, iki seviye olan bir kart vermesin. Yani özellikle kıvılcım verirse burada çıldırırız arkadaşlar. Ee, çok kötü olur, sıkıntılı olur. Şimdi biz ücretsiz sandığı vererek arkadaşlar patlatacağız. Ee, ya Allah bismillah deyip başlattım. iki yazdı. seksen sekiz. Tabii zaten bu buraları geçelim hızlı. iki tane büyücü güzel. Büyücüyü kullanırız. Yani ücretsiz sandıkta bile güzel diyorsak seksen beş. Yalnız ücretsiz bir şey vermedi. Taç sandığı ve klan sandığı var. Şimdi ilk önce taç sandığını verelim. Belli olmasın, belki de bunlardan da efsanevi verebilir arkadaşlar. Mükemmel olur o zaman da. Çok zor ya. sekiz ender ya destansı efsanevi veriyor arkadaşlar. Ya destansı efsanevi, destansı X'yi verdi. Ee, şimdi dev sandığı vereceğiz. Ardından klan sandığını vereceğiz. Ee, şimdi ya Allah bismillah deyip dev sandığa bastım. üç yazdı. bin yedi yüz doksan dokuz altın. Pekka verdi. Alev topu. Ateş ruhu. Bundan çok güzel bir şey çıktı söylenemez ama Ee, belki Pekka işe yarayabilir. Çünkü Pekka Prens, Kara Prens de, şey destesi yapacağım. Bu arada bizi büyülü ve süper büyülü bekliyor arkadaşlar. Klan sandığından e, bunu bayağı önceden topladık. Sırf bu video için bayağı beklettim arkadaşlar. Şimdi dokuz yazdı. üç bin yüz elli altın, yirmi buz ruhu, beş tane destansı içeriyor, elli bir milyon, altmış üç ateş ruhu, altmış beş kraliyet devi, seksen beş, yirmi üç belki. Belki olmadı. Ama vay be, büyücüyü sekiz yaptık. beş tane klon verdi. Klonumuz sıfırdı. Ee, bağışlamıştık arkadaşlar. Yine bağışlarız, sıkıntı yok. Kötü bir klan sandığı. Ee, ya ama yine çok kötü de sayılmaz yani. Büyücü falan filan. Ee, işe yarar. Şimdi büyülü sandık ve süper büyülü sandığımız var. Bunları açacağız arkadaşlar. İnşallah şu ana kadar efsanevi çıkmadı. Birazcık şu ana kadar şanssızlık. Ee, inşallah elektro büyücü verirse mükemmel olacak. Vermezse de canı sağ olsun diyerek sol taraftakine bastım. Altın, yedi yüz altın verdi. Bir tane silahşör verdi şu an. Bir tane ulan büyücüden şey yapamadık. üç tane barbar kulübesi, beş tane goblin kulübesi, seksen yedi tane çarpma verdi. Olmuyor herhalde ya, olmuyor. Evet, olmadı. on üç tane ender verdi. Ya bize sen ne ver biliyor musun? Yıldırım ver. Tamam, koruma ver. Koruma da güzel. dört, dört seviye oldu. Ama yükseltmeyeceğim zaten. Altınımız bayağı şey. Diğer büyülü sandık bari bundan ver ya. Of. <laughs> Yani arkadaşlar cidden kötü oldu şu ana kadar. Bundan ver ya lütfen. yedi yüz elli dört altın. Güzel başladı. üç Tesla, dört çarpma, yedi tane top, üç tane ender verdi. Şimdi bize çıkması imkansız. Hadi bakalım geç. yetmiş üç altın, yirmi mezar taşı. dört balon güzel, tamam. dört balon güzel. Ama efsaneyi vermedi. Ayıp etti. Yani bizi sevindirmen lazım oyun ya sen. Ayıp ettin kardeşim. Şimdi süper büyülü sandıktan bize yüksek ihtimalle efsaneyi verecek eğer. Düşünsenize bir de vermiyormuş. Yani burada çıldırırız. Yani şu an <laughs> buraya kadar sandık açtık. Ya bu kadar, o kadar ben ne zamandır sandık açmıyorum. Yaklaşık iki buçuk ay, iki ay oldu. İki aydır bunları biriktiriyorum, biriktiriyorum. Sandık açmıyorum. Şimdi açıyorum. Efsaneyi vermezse cidden ayıp eder. Özellikle de madenci veyahut da elektrolücü verirse çok güzel olur. Süper bir finish yaparız. Ender kart olarak da şöyle bir, yani bize mega dalgalık mini pekka falan filan verebilir. üç bin dokuz yüz altın iyidir. İki tane enderle başladı. Şu an arkadaşlar bir korku sardı. Cidden iki enderle başlarsa sıkıntılı gider. yirmi beş tane sıradan ne ya? elli tane. Abi yok böyle bir şey ya. Ya yok böyle bir şey. Bundan da efsaneyi vermedi ya. La alev topu ne? Ya bu ne ya? <laughs> Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şans arkadaşlar. Bizdeki şans. Bari destansı olarak yine bu aynı laflar dönüyor ya. Ulan Supercell. Ulan Supercell. Bari destansı olarak ne versin şu an? Sinirlerimiz bozuldu. Ya biz elektro büyücü bekliyorduk. Madenci bekliyorduk ya. Ne verirsen ver lan. Of be, bu güzel oldu, tamam artık. Bu güzel oldu. Yalnız ne kadar güzel oldu da şey olmaz yani. yirmi üç tane atıcı verdi. Yani bize yazık ya, yazık denem. Bu kadar kötü bir sandık olamaz ya. Bence arkadaşlar olay ne biliyor musunuz? Yani bu Supercell Yani bu özellikle savaştan düşen sandıklarda güzel şey vermiyor. Yani efsanevi vermiyor. Nedense yani. Ama tabii süper büyülü falan filansa vermiyor. Şimdi bari biz oku yükseltmeyelim de yavru ejderi yükseltelim. sekiz bin altını verelim. Ee, bu arada başka yükselteceğimiz bir şey var mı? Prensi beş seviye yapıyoruz da değmez. Şu an yani gerek yok. Büyücü yoga da çıktı da. Lan nasıl efsanevi çıkmadı ya? Cidden arkadaşlar bizde bir bağımsızlık var. Yani yavaş yavaş açtık. Bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Ee, yani cidden ayıp oldu. Şu an bize atıcıyı beş yaparız ama arkadaşlar. Atıcıyla güzel bir destek kuracağım işte artık yani. Sana diyor ki atıcıyı kullan. Atıcıyı da kullan diyor. Büyücüyü de kullan diyor. Yani ah, sağlık olsun. Şimdi güzel bir saldırıya çıktık. Madenciyi koyduk. Elit barbar atmasa üç taça iki taç, tacı garantilemiştik. Mini Pekka ona tek atar mı? Atar. Ona tek atamaz. Ama kuleye vuramadı elit barbar. Çok iyi. Okçunun bir tane oku çok zarar vermez. Şimdi saldırıya gideceğiz. Hala aklım orada şimdi kaldı. Süper birliği bir şey çıkmadı. Şanssızlık üzerimizde. Şöyle lav tası yavrucular yapalım arkadaşlar. Şöyle dokuz buçuk. Adam da atıcı kullanıyor. Tamamdır. Yıldırım gelirse güzel bir silahşör falan filan ona da atarız. Yani koymadı bir şey. Yavru ejderi beş seviye. beş seviye olmasa da güzel ya. Cidden güzel işe yarar. Minyon sürüsünü attım. Şimdi kilitledik. Kilitledik arkadaşlar. Şansı yok. Tek şansı alev, alev topu veyahut da ok da o da varmış demek ki şansı yani. Şuraya bir ok. on bir seviye olsaydı işte ok. Ulan ok milyon milyonlar nasıl, milyon nasıl ölmedi ya? Yavrucu da ona vurmuştu. Yani öldürmeyen Supercell öldürmüyor diyelim. Tövbe estağfurullah, öyle diyelim şimdi. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi madenci mini Pekka'yı koydum. Bu adam elit barbar verdi. Bir tane vur. Yavru ejderi koyduk tekrardan. Tamam, bir tanesi vuramadı. Bu elit barbar çok fena ya. Cidden çok fena arkadaşlar. Şimdi prenses ya bu adamın amacı ne? Şimdi çarpmayı hızlı atması lazım. Attı zaten hızlı bir şekilde. Ok yararlı gelecek kulenin al, yani kuleyi alacak da alamadı şimdi arkadaşlar. Şöyle bir lav tası. Elit barbarı vurduk. Vurdu daha doğrusu adam. Şimdi buna bir mini pek lan adam zaman ne ara geçti ya? Cidden o ha, bu sandık var ya, ulan bu sandık. Ulan bu sandık.
Evet arkadaşlar. Son şans. Son şans. Son şans. Son şans. Vur. Vur. Son, işte bu. İşte bu arkadaşlar. Efsane dönüş. Efsane dönüş. Gelmişken üç taçı alırız biz bundan. Gelmişken alırız. Gelmişken alırız. Çok güzel be. Yani üç taç yemeyelim de sonra. Çok iyi. Laftasına bakın. Tamam. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Biz bu savaşı alacağız. Şuraya, şuraya mini Pekka'yı koydum. Şimdi geldi. Şimdi geldi. Okçu tamam. Mini Pekka kilitlendi. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Tamam. Evet arkadaşlar. Şşş. Son şans. Son şans. Yine son şans. Yine alırsak efsane bir maç. Finish. Gelsin bari. Gelsin. Lan ok yetiş ya. <laughs> Yetiş. Yok böyle bir şey ya. Madenci bir tane vursa yine alacağız ya. Utanmaz. Gül bakayım, gül. Gül, tamam. Sana da gülerler yani. Yani arkadaşlar şanssız bir gün. Ee, böyle bitireceğiz. Sorularınız varsa arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Dediğim gibi klana da gelebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani diyeceğim bugün çok fazla bir şey yok. Şanssızlık. Yani olaylar öyle arkadaşlar. Elektro büyücü de bir, yani şu an efsanemiz bir tek elektro büyücü yok. O da inşallah gelir. Kupamıza düşük. Şimdi ben kupa kasmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ee, bu arada işte bakalım sınavlarımız bitti. İnşallah devam edeceğiz videolara. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.